Bu çay arasında en çok sorulan şey Peygamber Efendimizin şefaati. Peygamberimiz şefaat etmeyecek mi? Zaten bu ayetleri okuyayım da bunlar sorulmasın. Hiç olmuş bir şey değil. Şimdi bizim şeyde gelene, yani bu bu ayetleri okuduğumuz zaman neden insanların aklına o geliyor? Orada Allahü Teala, tekrar edelim o ayetleri. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. O gün hiçbir nefis, hiçbir nefis için hiçbir şeye güç yetiremeyecektir. Yani ne demek? Allah'ın yanında hiç kimse, hiç kimsenin lehine herhangi bir şey yapamayacaktır. Manası bu değil mi? Peki bu söze karşılık hemen Allah şefaat etmeyecek mi diyenler ne demek, ne demiş oluyorlar? O gün birileri birilerinin lehine iş yapacak demiş oluyorlar değil mi? Yani tam bu ayetin zıttını söylemiş olacaklar ki itiraz ediyorlar. Bu ayetin söylediğini kabul etseler hiç kimse ama der mi? Peygamberimiz şefaat etmeyecek mi falan diye hemen böyle hop diye zıplar mı yerinde? Ne demektir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o gün birisinin lehine bir iş yapacak. Eğer o kişinin lehine o işin yapılmasını Allah emretmişse, yani Cenab-ı Hak peygamberimize demiş olsa ki şunu şu adam için yap. İtiraz edenlerin zihninde bu var mı? Var mı? Yani Allah şöyle yap demiş, peygamberimize yapmış. O bir kurtarıcılık olur mu?
Şimdi yani lütfen dikkatle dinleyelim. O ayeti tekrar okuyayım. Yani bu giren çıkan olduğu için zihin tam olarak yoğunlaşmayabilir. İnfitar suresinin son ayetlerinde diyor ki Allahü Teala yevme la temliku, kimsenin güç yetire, yetiremeyeceği gün. La temliku nefsun, hiçbir nefsin güç yetiremeyeceği gün. Li nefsin, bir nefis hesabına. Neye güç yetiremeyecek? Şeyen, hiçbir şeye. Çünkü demin de şey yaptık, anlattık. Kıyamet günü hiç kimsenin o şey dediğimizi oluşturma hakkı yok. Yani hiç kimse bir şey yapamıyor. Şeyi oluşturma yetkisi yok. Orada sadece Cenab-ı Hak ne diyorsa o yapılıyor. Ne diyorsa o yapılıyor. Başka hiçbir şey yapılmıyor. Hiç kimsenin hiç kimseye hiçbir şey yapamayacağı gün dediğimiz zaman hemen itirazlar ediliyorsa demek ki bazı kimseler, bazı kimseler lehine bir şeyler yapacak demek istiyor değil mi buna karşı çıkanlar? Peki Allah şöyle olsun dediği için yapacaksa bunu söyleyenlerin zihninde bu var mı? Allah'a rağmen yapılacak şey demektir. O zaman bazı kimseler o gün Allah'tan daha merhametli olmuş olacaklar değil mi? İnsanlar Allah'tan daha çok tanımış olacaklar. Peki, şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi düşünün. Bir kimsenin mümin olup olmadığını Peygamberimizin bilemeyeceğini Allah söylüyor. Yani kalbinde iman mı var yok mu bilmiyor. Hatta diyor ki مَاذَا اُجِبْتُمْ. Siz gittiniz, size ne cevap verildi? Neydi ayetin devamı? قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا. Evet, biz bilmiyoruz ki ya Rabbi. Çünkü bana ben Müslümanım diyen insanların gerçekten mümin olup olmadığını sadece sen bilirsin. Ben dış görünüşüne bakarak söylerim. Peki bilmediği bir konuda Allah'a ne diyecek bir peygamber? Namaz, ya Rabbi bu beş vakit namazını kılardı. Güzel de bu Allah rızası için mi kılıyordu yoksa camidekiler görsün diye mi kılıyordu? Bunu peygamber bilebilir mi?
Ha? Bir insan sadece kendisini bilir, başka bir şey bilemez. Peki Allah'ın huzurunda neyi savunacak? Neyi savunacak? Üstelik şu ayete şey yapalım bir, onu manasını vermedik. Neresi az önce şey yaptığınız? Bakara kırk, kırk sekizinci ayet öyle mi? Burada diyor ki Allahü Teala Bakara kırk sekiz, sekizinci sayfanın son ayeti. وَاتَّقُوا يَوْمًا Öyle bir güne karşı kendinizi koruyun ki لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا Hiç kimse hiç kimseye karşılık herhangi bir konuda bir karşılık olamayacak, bir ödeme yapamayacak, bir şey yapamayacaktır. Bak dikkat edin. Ve la yuqbelu minha şefaatun. Ondan şefaat kabul edilmeyecektir. Bu Allah'ın sözü. Ama dediğimiz zaman kimin sözünü öne alarak ama diyoruz? Gelenektir, şudur, budur. Ya Allah işte böyle diyor. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ Onlara yardım, onlar yardım da görmeyeceklerdir. Zaten Ayetel Kürsi'de مَنْ ذَا الَّذ۪ي يَشْفَعُ عِنْدَهُ ondan sonra illa bir iznih olunca diyorlar ki bak işte bu şefaatin delilidir. Yani Allah'ın yanında şefaat edecek olan kim? Onun izniyle olmuş başka. Yani izin onun bildirmesiyle olmuş başka deniyor. İyi ya bak işte bu şefaatin delilidir deniyor. Güzel de devamı ne? يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. O insanların neyi yapıp neyi yapmadıklarını Allah bilir. O şefaat, şefaat edecek kişi, edecek kişi bilir mi? E bilmediği şeye nasıl şefaat edecek?
Hocam şefaat isteyen mi olacak da Allah-u Teala şefaat kabul ediyor?
Şimdi bu dünyada oluşturulan dinlerde devamlı kurtarıcılık vardır.
Kurtarıcılıkta da en büyük şey ahirettedir. Mesela Hristiyanlar İsa Aleyhisselam için derler ki Allah'ın huzurunda bizi kurtarmaya gücü yeter. Kimden kurtaracak? Allah'tan. O zaman Allah'tan daha güçlü, daha merhametli olması lazım. Allah'tan daha büyük Tanrı. E onlar da söylüyorlar İsa Allah'tır diyorlar zaten. İşi bitiriyorlar kökünden.
Hocam bir de Naz makamı
<laughs> Ya uydur uydur, uydur.